Merhaba arkadaşlar, bugün sizler PES 2016 oynayacağız. Hazırlıyorduk bildiğiniz gibi. Şimdi işte PES 2016 geldi. PES 2016 çekiyoruz. <clears throat> Ben Bursaspor olacağım. Yani küçük takımlardan bir tanesini seçtim. Çünkü büyük takımlardan seçsem Trabzonspor'u seçecektim. Trabzonspor'u neden seçmedim? Şu vardı. Ben Trabzonsporluyum ama bütün takımda Trabzonspor'un gücünü yükseltmiştim ben. Full yüzlemiştim oyuncularının gücünü. Takım yani. O yüzden Trabzonspor'u seçmedim. Trabzonspor'u seçsem de zaten hep birinci olurdum. Oyuncuların gücü Messi'den bile yüksek yani. Düşünsenize Özer Hurmacı'nın gücü şeyden yüksek. Messi'den yüksek yani. Messi'nin gücünü de yükseltmiştim aslında. Öyle bir şey oldu. İstediklerimi yükseltmiştim. Bir gol attık arkadaşlar. Evet, 9. dakikada bir gol geldi. Hadi bakalım. Oo, fena top attı. Kaleci Mert Günok. Arkadaşlar PES ne diyecektim ya, onu bile unuttum. <clears throat> Bir maç yapıp hemen videoyu bitirmek istiyorum. İşim var arkadaşlar, ondan. <clears throat> Bir maç yapıp oyunu bitireceğim arkadaşlar. Oho, golü yedik. Arkadaşlar sorarsanız kaçıncı seviyede oynuyorum? Orta seviyede oynuyorum. PES 2016'yı çok da güzel oynayamıyorum diyebilirim. Josue. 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 <clears throat> Yüklü Trabzonspor'la karşılaşınca ne olacak acaba, çok merak ediyorum. Stop. Bu adam da Fener'i sattı yani. Fener sattı işte bu adamı. Fena oynuyor adam. Niye satmışlar lan bu adamı? Satmışlar. <laughs> Ne yapıyor lan bu? Vur. Allah'ım ya. Storm lan bu. Bu Storm'sa ben neyim? Allah'ım.
Bir.
Oh. Neydi bu? Tom Destor. Evet, at önüne. At önüne, sen de içeri oyna. Ya arkaya bir düşseydi o top. Goldü kesin. 39. dakika. Oo, şu adamı şey yapın ya. Tutun şu adamı. Evet.
2-1 yeniliyoruz. Kime yeniliyoruz? Biz kimle oynuyoruz ki? Sivasspor'la. O önüne çok güzel bir pas Josie'nin. Josie kaybetti. Bir transfer yapacaktım, o da kimdi ya? Yattara'ydı, evet. Neydi adı? Oo, ne oluyor lan? Adamlar fena gelmeye başladı. Muhammed Yattara'yı transfer edeceğim. Evet, böyle bir maç. Gerisi İbrahim Yattara'yı transfer edecektim. Onu da işte Yattara'nın kardeşi diye zaten transfer edeceğim. Emre Taşdemir. O önüne doğru, önüne doğru, önüne doğru. Yapma be. Geçse var ya büyük tehlike. Kesin gol. Stoch. Stoch. Oo, ne lan bu adamın adı? Ne yaptı lan? Kaleye vurdu resmen. Orta açtım, kaleye vurdu hıyar. Ya Bursaspor Sivas'a yeniliyor şu an. Mert'te. Mert Günok. Kadroyu açtığımda arkadaşlar Mert Günok forvet oynuyordu. Forvet, santrafor oynuyordu. Gücü 40'tı orada. Salak gibi kaleciyi nereye koymuşlar? Allah'ım ya. O aldı Stoch. Stoch. Çok güzel bir gol attı Stoch. Stoch sapıttı Stoch. 71. dakika 2-2'lik beraberlik var. Oh. Tamam, Mert'te o top, Mert'te. Mert'in saçı sarı değil mi lan? Lewis ne? Lewis and F. Boşver. İşte Stoch. İkinci gol atan isim. Beraberliği getiren isim Stoch. Oha. O içeri. O çok güzel bir gol geldi. Ne? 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 Allah'ım. Golü atamadık. Atamadık golü. Şu an çok üzgünüm. Golü atamadık. Atamadık.
Yedik. Oo, atamayanı atarlar hesabı geliyordu. Serdar Aziz. Luis bir şey bir şey. Josue. Sto. Bir tuzuk bir şeyler işte. Şimdi de o fena bir pas. 96-3 oyun alıyor. Gol mü gelecek? Gol geldi. Ne? Ne? Josue, Allah senin cezanı verecek. Öbür maçta verecek. Kaçırdığımız ataklara bak ya. Sto ver, Sto ver, Sto tamam, o top Sto tamam. Sto. Ya sen de doğru düzgün pas at ya Sto ya. O Tuzuko önüne, ah ah, bir gol daha kaçtı arkadaş. 96-7 mi? Ah, 2-2 bitti maç. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.